Arthas. Ya Arthas'ı şöyle yani ona bir hazırlanmak lazım ya. Yani şey yapmak lazım. Arthas'ın hikayesini anlatmak için. Arthas öyle hadi bakalım başlıyoruz anlatıyorum falan deyip de hani kıyısında köşesinde şey bırakacak bir hikaye şeyi yok Arthas'ın. Saygısızlık olur yani. Ama ufak ufak değinebiliriz yani bir şeyler. Yani biliyorsunuz Terenas Menethil'in oğlu Arthas Menethil Lordaeron Kralı'nın ilk Paladin The Silver Hand Knight'ın kurucuları Alonsus Faol birinci savaş döneminde orklarla insanlar ilk karşılaştığında orklardaki o inanılmaz savaş yeteneğini görünce Silver Hand Knight'ı kurup biz bu orklarla sadece brute force'a karşı çıkamayacağımız belli oldu. Yani Stormwind Warrior'ları bu orklara karşı dayanamayacak. Bizim Holy iman gücünü diyeyim tabiri caizse Holy Light'ı bu şeylerde de kullanmamız gerekir. Warrior'larda diye düşünerek hani Paladinliğin ilk adımını atan kişi ve ilk yetiştirdiği öğrencisi de Uther the Lightbringer. The Lightbringer title'ını da ikinci savaşta gösterdiği kahramanlıklardan ötürü alıyor Uther'de zaten. Arthas da Terenas'ın oğlu ve çocukluğundan, gençliğinden beri bir savaşçı olması için yani böyle düzgün, doğru, işte adaletli, hakkaniyetli, inançlı olması için de Uther'in yanına öğrenci olarak veriliyor Arthas. Ve gerçekten de iyi bir öğrenci. Şeyinde yani hakkını veriyor aslında. Uther'in sözünün dışına da çıkmıyor. Ama sonra sonra işte onun bir atını kaybetme hikayesi var işte. Çok sevdiği bir atı ölüyor onun. Ve sonra bir psikolojik bir bunalımla sürükleniyor yani. Halbuki tüm doğruları kendine göre şeydir.
Şimdi şunu söyleyelim. Blizzard'ın karakter hikayesi anlatırken bir karakteri kötü göstermez. Kötüyse bile o karakter kendi doğrularını yapmakta kötüdür. Yani ne demek istiyorum? Mesela Stratholme'un kıyımı, oradaki uyguladığı soykırım. Şimdi kendi insanlarını öldürmesi kötü bir şey Arthas'ın. Prenslik zamanında bunu yapması. Ama yapma nedeni bütün bir krallığı kurtarmak, işte Mal'Ganis'e hesap sormak ve işte o plague'ın yayılmamasını sağlamak olduğu için bir taraftan da iyi. Ya da işte ne bileyim mesela Garrosh kendi kafasındaki hordu, pardon, kendi kafasındaki hordu kurmak için yapmış olduğu işler aslında kendi doğrularını için konuşursak iyi bir şey. Ama normalde kötü bir şey. Dolayısıyla o hikayeleri anlatırken bir yandan bakamıyorsun hiçbir zaman olaya. Ve yani Arthas da o doğrultuda, yani o konumda gittikçe güce daha fazla isteyen bir hale bürünüyor ve sonra dönüşü olmayan bir yola giriyor aslında. Yani Arthas'ın Lich King olma şeyi işte kendi insanlığına yapılmış olan şeylerin öcünü almak, intikam almak, Mal'Ganis'i şey yapmak, ortadan kaldırmak. Northrend'e gidiş amacı Mal'Ganis'le yüzleşmekti zaten. Northrend'e gittikten sonra Uther'in babası Terenas'ı uyarması, ne olur işte oğlunu oradan çek, geri döndür. Ki o zamanlarda biliyorsunuz yani ikinci savaş zamanları. Yani zaten Lordaeron Krallığı zor durumda. Ama Northrend'de şurada şeyi bakın, bunu oynamadıysanız kesin oynayın. Dragonblight haritasında şurada The Forgotten Shore diye bir bölge var. Görüyor musunuz? Şurada bir quest var. Bu quest sizi bu The Forgotten Shore'a götürüyor. The Forgotten Shore'da bir quest zinciri yapıyorsunuz. İşte buradaki askerlerle falan konuşuyorsunuz bilmem ne. Burası şeyin Arthas'ın Northrend'de ilk çıktığı birliklerinin olduğu bir yer. Ve burada bir işte geçmişe dair bir hikayeyi dinliyorsunuz. Orada şey diyor işte kralın emriyle tekrar herkes askerler hazırlık yapıyor işte Arthas'ın altındaki askerler falan. Ondan sonra Bu Northrend'e giderken Arthas'ta Terenas Arthas'ın yerine Muradin'e veriyor. Göz kulak olması açısından da. Ondan sonra işte şey geliyor, Arthas askere soruyor. Neden diyor işte şeyler, askerler postlarında değil, olması gereken işte nöbet noktalarında değil falan. O da diyor ki işte emir geldi, tekrar geri dönüyoruz. Siz de çağırdı kralımız falan diye. Orada gemileri yakıyor dönemesinler diye Arthas. İşte Frostmourne'u buluyor. Bakın onun şeyi de şuradadır. Light's Trust'ın yanında şurada bir tane şey var. Buralara gidip bakarız da. Ben buranın görevlerini bitirdim de gittiğinizde göremezsiniz de. Şu şeyin içerisinde şeye saplı bir şekilde Cursed Blade onu alıyor oradan. Sonra işte her öldürdüğünü Frostmourne şey yapıp bir de ona fısıldaya fısıldaya çığırından çıkartıyor işleri. Sonra tabii geri dönüyor. Babasına diyor ki ben geri dönüyorum diyor. Babası şenlikler, kutlamalar, günlerce böyle şeyler falan. Oğlum geliyor falan diye. Çok şey yapıyor. Ama işte şu an üzerinde Under, yani altında Undercity'nin kurulduğu Undead mekanının bir üst katını Throne'dur. Terenas'ın şeyi vardır orada. Adını siz söyleyin. Tahtı. Tahtında babasını öldürüyor. Hain evlat. Yani babası ona o kadar kutlamalar, işte şenlikler falan filan düzenlerken o aslında babasını öldürmeye gelmiş. Ve babasının ruhunu da Frostmourne'un içine hapsetmiş oluyor. Diğer bundan önce öldürdüğü tüm ruhlar gibi. Ve sonrası işte malum yani. Lich King oluş. Yani Sylvanas'ı ayrı derdi oluyor. Undead'lere işte o şeylerin hepsi ayrı dert yani. Sonuçta yani hiçbir zaman iyiye gitmiyor. Lich King, yani Arthas'ın Lich King'e dönüşü, geçenlerde şey sorulmuştu bana, Warlords of Draenor'da neden hangi şey, kimin en çok hikayesini beğeniyorsunuz diye. Ben Yrel'i demiştim. Neden? Çünkü Yrel'in bir refugee olmaktan Exarch olmasına kadarki hikayeyi çok güzel anlatıyorlardı. Burada da Arthas'ın yani ta RTS zamanlarında bu Frozen Throne Warcraft 3'ün konuları. İşte Arthas'ın Lich King olması falan. Buradaki hikaye örgüsünü o kadar güzel anlatıyorlar ki Wrath of the Lich King eklenti paketi çıkacağı zaman 12 milyon kullanıcı oluşmuştu şeyde. Ve Lich King'i Frozen Throne'da öldürdüğümüz sahne de yani bence bir hikaye anlatımı açısından epik. Yani Frozen işte Frostmourne kırıldıktan sonra içindeki tüm ruhların şeyi etrafında dönmesi falan. Sonra işte öldürdüğü babasının hayaletinin kollarında can vermesi Lich King'in falan. Efsanevi bir hikaye anlatımı yani, öyle bir şey olamaz. Baba benden önce hep karanlık görüyorum falan diyor. Baba kendi oğlu kendisini öldürmüş olmasına rağmen gene de şefkat gösteriyor ona işte. No king rules forever my son diyor. Kendi de kral, oğlu da kraldı. Ama hiçbir kral sonsuza kadar hükmetmez diyor. Yani Lich King ve Arthas hikayesi tabii böyle bu biraz soyut şey anlattım da yani soyut derken çok böyle ana noktalarıyla Noble'ın bununla ilgili 5-6 episotluk bir şeyi var, serisi var yani. İşte Jaina ile olan aşkları şeyi falan bilirsiniz. Lich King'in raid'inden önce 3 tane dungeon vardı hatırlarsanız. O 3 dungeon'ın en sonunda Halls of Reflection'da Jaina Uther'le konuşuyor. Uther Jaina'yı uyarıyor. O biliyor çünkü Uther'in Jaina ile Arthas'ın arasındaki aşk hikayesini. Jaina hala ben Arthas'ı bir görebilsem Lich King'i ben kendi sevgimle onu döndürürüm, ben ona anlatırım ne demek istedim falan demeye getiriyor. Uther uyarıyor artık o şey değil diyor. Ve sonra Lich King de Jaina'yı öldürmeye çalıştığı zaman o zaman hem özür diliyor şeyden, bizden, hem de o işte aşkından dönemeyeceğini falan anlatıyor. Yani Arthas bu oyundaki en iyi karakterlerden biridir. Şey değildir yani. Böyle üstünkörü anlatılması gereken bir karakter değil.